El-Baci şöyle anlatır: Bir bayram günü İzzeddin bin Abdüsselam, sultanla bayramlaşmak üzere saraya gitti. Saraya girince, bütün herkesin sultana bayramlaşmak için hazır bulunduğunu, amirlerin ve ulemanın sultanın önünde yerlere kadar eğildiklerini gördü. İzzeddin bin Abdüsselam, sultanı bir ta'zim kelimesi olmadan isim ile çağırarak, "Ya Eyûb, Allahu Teala kıyamet gününde sana" diyerek Mısır memleketini verdi. Yani seni oraya sultan yaptım. Sen ise hükmün sahibi topraklarda rakı satılmasına müsaade ettin derse, o zaman senin tutanağın ne olacak diye sordu. Sultan Eyûb, "Sen bunu gördün mü?" diye sorduca, İzzeddin bin Abdüsselam, "Evet, falan yerde, falan dükkanda içki açık olarak satılır ve daha başka birçok kötü işler oluyor. Sen bu memleketin sultanısın, niye bunlara mani olmuyorsun?" dedi. Orada bulunanların hepsi bu sözleri duydu. Sultan, "Efendim, bu seyler, benim zamanımda olan seyler değildir. Bunlar, benim babamın zamanında olan seylerdir" dedi. Bunun üzerine İzzettin bin Abdüsselam, "Hayır, onların aklı ve nakli hiçbir delil yoktur. Anca şöyle dediler: Biz, atalarımız bir din üzere bulduk. Biz de onların izlerine giderek hidayet buluruz" mealindeki Zuhruf suresi yirmi ikinci ayeti kerimesini okudu ve kendi akıllarına bunu tutanak olarak görürler. Halbuki bunlar hüccet değildir. Bunlarla hiçbir zaman kurtuluşa erişemez. Yani benim zamanımda değil de babamın zamanından beri satıyorlardı demekle kurtulunmaz, dedi. Bunun üzerine sultan derhal o içki satılan dükkanı kapattırdı. Ben İzzeddin bin Abdüsselam'a, "Nasıl oldu da siz öyle o kadar insanın içinde sultana o sözleri söylediniz?" diye sorunca o, "Sultan kibirlenmesin ve gururlanmasın diye söyledim" cevabını verdi. Ben tekrar, "Sultandan korkmadınız mı?" diye sordum. O da, "Allahu Teala'nın bana verdiği heybetten dolayı sultan benim yanımda küçücük kaldı" diye cevap verdi.